Baktırdık bak.
İyi yapmışsın abi. Bak onlar şey
İnternete de girsinler. Neyse de hemen şeyde bugün cuma ya.
Onlardan aynen abi.
Hem He he he.
Soracağım. Aynen abi.
Kuruyor. Ondan sonra işte
Şey olmasa da abi yani
oralardan biri verecekse
Şeyden de
Heh. Ya.
Maşayla tut, kameraya göstersen.
Heh. Bunda. Var abi. Hı. Güzel bir şekilde. Hı.
Konuk çuvallarda. Ha, direkt bak.
He? He. Genelde şifaları ve insanlara çok faydalı olan bir sakız olduğu için çok talep oluyor. Yurt dışından, şehir dışından ve merkezde de çok e, çiğneyenler var. E, diş sağlığı ve çene yapısıyla ilgili olan bütün hastalıklara birebir. E, damak, e, damak rahatsızlıkları, diş rahatsızlıkları, bir de ağzın içinden çıkan yaralara, çünkü güzel bir salgıladığı e, nemi, suyu çok şifalı, çok faydası var. Efendime söyleyeyim yine e, mideye çok faydası var. Mide dostu bir sakızdır. Onun salgıladığı su mideye güzel bir sindirim, güzel bir rahatlatma meydana getiriyor. Bildik en önemli e, şifalar bunlar. Yine de ta geçmişten beri e, vatandaşımız kullandığı için sakızın e, tecrübe edilmiş en büyük özelliklerinden biri de mikrop ve e, bakteri barındırmadığı için e, insanlarımız gayet doğal bir şekilde tüketiyorlar. Bu kenger sakızı kaldırat bir e, sakız değil. on on beş yirmi gün, bir ay bile çiğneyenler var. Yani affedersiniz biraz koku geldiği zaman kaldırıp atacaksınız. Kenger sakızı e, kenger bitkisi vardır. Bu Haziran ayının sonları, yani Haziran ayının içerisinde tam sıcaklar başlayınca başlar bunun yapımı. O kenger bitkisinin o yeşil olan bitki e, bu çok sıcaklarda kuruyor.
Kuruduktan sonra kök bölgesine iniliyor. O kök bölgesinden belirli aralıklarla kesitler alınarak dışarıya sıvı şekilde süt donuyor. O donan sütleri biriktirmelerle işte buna ocak deniyor o her bir kenger bitkisinin e, yapıldığı yerlere. O ocaklardan temin edilen e, sıvı şekilde olup donan kenger e, sakızını evlere getirip sıcak sularla içerisinde toprak, bitki artı, taş olabiliyor. Onları temizleyerek şekil veriliyor. Yuvarlak, yassı. Satma aşamasında zaten e, ayırıyoruz onları büyüklü küçüklü olarak. Fiyatları da geçen sene bir milyar liraya kadar çıkmıştı. Bu hastalık, e, bu pandemi hastalığı meydana gelmeden önce.
Kilo fiyatı mı abi?
Evet, bin liraydı. Hastalıktan dolayı da işte yapım da azaldı. Kilo fiyatı tabii. Yani altın fiyatıyla yarışıyor. Altın fiyatını geçti diyebiliriz. Tane olarak üç liraya, dört liraya falan veriyoruz büyüklüğüne göre. O da anca işte kurtarıyor. Yani güzel. Yani şu anda satışlarımız da güzel. Sene içerisinde kenger sakızına olan talep ve rağbetten dolayı bir de yapım az olduğu için beş senenin içerisinde yüzde yüzden fazla bir zam geldi. Yapım aşamasında bayağı bir meşakkatli olduğu için bayağı bir e, zor e, temin ediliyor artık. Yapan da bu işleri becerenler de azaldığı için.